Arkadaşlar, bugün yeni gelen karakterleri deniyoruz. Yeni gelen Bonnie yazıyor. Bunu bir deneyelim. İlk önce. Evet, karakter bizde olmadığı için mecburen deniyoruz. Güzel. Ve bakalım ultisi ne işe yarıyor. Aa, toptan çıktı. Ve tekme tokat dayak atıyoruz sana. Şimdi biz geri topa döneceğiz mi? Vay vay. Vay, güzel. Beğendim. Çok güzel. Hoşuma gitmedi değil. Bayağı güzel. Düşünce 1000 hasar veriyor. Vay, çok iyi. Evet, şimdi diğer karakterleri de deneyelim. Bakalım başka yeni gelen karakter. Dur, bir gözden kaçırmış olmayayım. Evet, Otis. Otis'i de deneyelim. Bakalım Otis nasıl? En son puanlama, yani puanlarımı vereceğim. Hangisine kaç puan verdiğimi. Güzel. Fena bir karakter değil. O ne? Ne yaptı öyle? Durun bir dakika. Şunu şöyle. Tamam. Şimdi devam edelim. Ne işe yarıyor acaba? Güzel. Bir de şurada da deneyelim bakalım dostumuzu. Ha, durduruyor, hareket etmesini engelliyor. Güzel. Şimdi son oyuncumuzu da test ettikten sonra bu iş biter. Evet. Malum bu telefonun sorunu böyle.
Let's go beat up some bots.
Evet. Kimi deniyoruz? Sen. En son puanlarımızı vereceğiz. Siz de yorumlara yazın.
Put up your
Hangisine kaç puan veriyorsunuz? Ne? Yakın mesafe. Vay, güzel. Beğendim. Ulti. Yani yumruklarını yolladı. Nasıl geri alacağız?
Böyle 400 hasar veriyor. Ha, bir daha ulti basınca yumrukları geri geliyor. Vay canına, böyle 800 vuruyoruz. Ultinin hasarı 1400. Hoşuma gitti. Açıkçası güzel. Güzel. Aynen. Şimdi puanlarımızı verelim.
You were outclassed.
Evet, şimdi benim Bonnie'ye verdiğim puan 10 üzerinden 8. Bayağı hoşuma gitti. Otis'e verdiğim puan 10 üzerinden 6. Ya pek hoşuma gitmedi. Sam'i çok beğendim. Ona da 10 üzerinden 8 veriyorum. Evet, başka denememi istediğiniz karakterler varsa deneyebilirim. Puanlayabiliriz. Siz de puanlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.